Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Marifetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki şiş harika güzel bir örgü modelinin çalışmasını yapacağız. Evet güzel hanımlar, modelime geçmeden hemen sizlerden bir ricam olacak. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz ve oradaki zil butonuna da basarak tümünü işaretlerseniz benim yapmış olduğum tüm örgü videolarından ilk sizin haber, haberiniz olur. Evet, ücretsiz sevgili hanımlar abone olmak, e, gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Evet, şöyle Alize Angora Gold serisinden şöyle hanımlar güzel e, bir rengimizle, süt kahvesi rengimizle sevgili hanımlar sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım inşallah. Şöyle ince bir ip sevgili hanımlar, gördüğünüz üzere. Ben modelimi ikiye katlayarak ipimin bir içinden, bakın şu şekilde ipimin bir içinden, bakın bir içinden bir dışından alaraktan modelin anlatımını sizlere yapacağım inşallah. Evet, Alize Angora Gold serisinden olan bu güzel ipimle hemen modelin anlatımına geçelim hanımlar. Evet, üç buçuk numaralı bir şiş kullanacağım. Şiş numaralarımız üç milim sevgili hanımlar. üç buçuk numaralı bir şiş. Evet, hemen ilmek sayılarımı da vereyim. Ne yaparsak yapalım üç ve üçün katlarıyla yapacağız sevgili hanımlar. Ben şimdi biraz ilmek atacağım. Ee, sizlere model anlatacak kadar sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atın sevgili hanımlar. Hemen şu şekilde ilmeklerimi bakın şöyle yaptım önce. Bir sağdan, bakın bir sağdan bir soldan alıp içinden geçiriyorum. Bir sağdan bir soldan alıp içinden geçiriyorum. Bakın üç ilmeğin bir model. Hemen bir, iki, üç. Bu ikinci. üç ve üçün katlarından oluşan ilmeklerimizi atalım hanımlar. Bu şekilde üç ve üçün katlarından oluşan ilmeklerimizi atalım. Evet, ben şöyle az bir ilmek attım. Sizlere model anlatacak kadar sevgili hanımlar. on beş tane ilmeğim var şişimde. üç ve üçün katları olmak üzere. Evet, şimdi modelimin arka yüzündeyiz. Biz modelimizi ön yüzde kuracağız. Sizler lastik modellerinizi yapın hanımlar. Kenar patlarınızı ayarlayın. Sonra modele geçin güzel hanımlar. Şimdi ben direkt e, modele geçeceğim için şöyle bir sıra arka yüzde sevgili hanımlar düz olarak öreceğim. Pardon, ters olarak öreceğim. Bir sıra ters örgü yapacağım. Bu şekilde. Modelim hem kolay hem güzel hem de gösterişli bir model. Sizlerin de umarım çok hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. üç ve üçün katlarından bu güzel modeli hep birlikte yapalım sevgili hanımlar. İki, ipimi ikiye katladığım için arasına giriyor.
Şu şekilde sıra sonuna geldik. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimi aldım. Bir sıra düz örgü yapıyorum bakın. Hiçbir işlem yok. Bir sıra düz örgü yapıyoruz. Bu şekilde bir sıra düz örgü yapıyoruz. İlk yaptığımız sıra zemin hazırlığıydı. Burası modelimizin birinci sırası sevgili hanımlar. Evet, modelimizin birinci sırasında şöyle bir sıra düz örgümü yaptım. Arka yüzündeyim. Şimdi de bir sıra ters örgü yapacağım. Evet, şöyle bir sıra, hiçbir işlem yok. Oldukça kolay gördüğünüz gibi modelim. Bir sıra şöyle ters örgü yapıyorum. Modelimin ikinci sırasında ters örgü yaptık. Sevgili hanımlar, şimdi ön yüzdeyiz ve modelin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sevgili hanımlar buraya dikkat edelim. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir, iki. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ördüm. Bir kez doluyorum. Bakın bir, iki, üç. üç tane ilmeğimin üçünü de birlikte örüyorum. Bu şekilde. Bir kez doluyorum. Yine burada üç tane düz. bir, iki, üç. Bakın üç düz ördüm. Bir kez doladım. Yine burada üç tane ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu şekilde. Bir kez doladım. Yine burada üç düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde. Modelimizin üçüncü sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayız. Burada tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz sevgili hanımlar. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Arttırdığımız ilmekler de düz olarak örülüyor.
Evet, modelimizin dördüncü sırasında ve son sırasında yaptığımız işlem bu. Evet güzel hanımlar, ben sizlere şöyle bir model anlattım bakın. Şöyle bir model anlattım. Şimdi ikinci bir model daha anlatayım ki daha anlaşılır olsun. Şimdi kenar ilmeğimiz ikinci modelin birinci sırasındayız sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir sıra düz örüyorum bakın. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bir sıra düz öreceğim. İkinci modelimin birinci sırasındayım. Bir sıra düz örüyorum. İlk sırada ne yaptıysam modeli başlarken modelimin birinci sırasında burada da aynısı. Bakın modelin birinci sırası tüm ilmekler düz. Evet, bu şekilde tüm ilmekleri düz olarak ördük. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin ikinci sırası. Evet, oldukça kolay, güzel bir model sevgili hanımlar. İster yelek, ister hırka, ister süveter, ister çeyizlik yelek modelleri, ister çeyizlik şal modelleri, bebek örgülerinde on numara on yıldız bir model, ister bebek battaniyeleri, ister patikler, atkılar, kaşkollar, dilediğiniz her modeli bu modelden yapabilirsiniz. Evet, ben sizlere yelek modeli olarak anlatıyorum ama sizler dilediğiniz örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Evet, modelimin ikinci sırasında da bakın tüm ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüze şöyle düz bir örgü çıktı. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Ee, ikinci, birinci modelimizden hemen hatırlayın ne yapmıştık. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir, iki, iki tane düz ördüm kenar ilmeğimden sonra. Bir kez doladım. Bakın burada üç tane ilmeğimin üçünü birlikte öreceğim. üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir kez doluyorum. Burada üç tane düz. bir, iki, üç. Bakın üç tane düz ördüm. Bir kez doluyorum. Yine burada bakın bir, iki, üç. üç tane ilmeğim var. üç ilmeğimin üçünü de düz olarak örüyorum. Bir kez doluyorum. Buradaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimizin üçüncü sırasında da yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Evet, bu şekilde modelimizin üçüncü sırasını hazırlamış olduk. Modelin arka yüzünde ve dördüncü sırasında hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekleri ters, pardon düz olarak örüyoruz. Bakın bu şekilde modelin dördüncü sırası. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Arttırdığım ilmeklerimi de. Bakın. Burada bir arttırmamız vardı, unutmuşuz. Hemen şöyle aldım hanımlar bakın.
Hiçbir işlem yapmadan tüm ilmeklerimi modelimin dördüncü sırasında düz olarak ördüm. Evet. Bu şekilde sıramızı da tamamlamış olduk sevgili hanımlar, bakın. üç ilmek kestik, üç ilmek yaptık. Buradaki üç ilmeklerimizi de düzleri ters ördük. Bu kadar kolay ve basit bir model. Evet güzel hanımlar, harika bir model olduğunu düşünüyorum. Hem de çok çok kolay, çok da güzel bir model. Şimdi modelimizin ilerlemiş halini sizlere bir göstereyim. Evet güzel hanımlar, bakın modeliniz ilerleyince böyle güzel mi güzel bir model ortaya çıkacak. Gerçekten modelim oldukça güzel, hem de çok da kolay bir model bakın. Evet, ister yelek, ister hırka, ister süveter, ister atkı, ister bere, ister çeyizlik yelek modellerinde kullanabileceğiniz harika güzel bir model. İster abiye şallar yapın, etol şallar yapın, ister e, gezmelik yelekler yapın hanımlar. E, hem gösterişli, hem güzel, hem zarif, hem şık, e, güzel bir model. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik. İnşallah e, sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Güzel bir örgü model çalışması yaptık sizlerle. İnşallah hoşunuza gitmiştir sevgili hanımlar. Evet. Şöyle hemen modelimizi sizlere bırakıyorum. İnşallah e, bu güzel modelimi beğenmiş arkadaşlarınızla birlikte, dostlarınızla birlikte paylaşırsınız. Yepyeni güzel videolarda birlikte olalım. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Abone olmak ücretsizdir. Abone olup beğeni ve yorumlarınızı e, bekliyorum. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın.